Bugün rahim duvarının kalınlaşmasından bahsedeceğiz. Rahim duvarının kalınlaşması e, nedir onu anlatacağız. Rahim duvarının kalınlaşması bayanlar için korkulu rüyalarıdır ama korkacak bir şey yok. Rahim duvarın, rahim nedir bir kere? Rahim bir şişenin tersini düşünün, içi boş. E, belli bir zamanda kadınlar onun içini dolduruyor. Belli bir süreye geldiğinde e, parçalanıp ve adet görüyorlar. E, doktora geldiğinde benim kanamam çok. Muayene sırasında rahim duvarının kalınlaşması bir, bir takım sebepleri var. Menopoz olanlarda ya da kanser başlangıcı ya da polip olanlarda ya da hücre değişikliğine bağlı rahim duvarında kalınlaşma, kalınlaşma oluyor. Azıcık da kalınlaşma olursa muhakkak e, doktora doktorun e, tavsiyesi üzerine rahim içinden parça alınıyor, biyopsi alınıyor. O biyopsi de patolojiye gidiyor. Şimdi biyopsi korkacak bir şey değil, ameliyat gibi bir şey değil. Ne kesme var, ne dikiş var. E, genel anestezi altında on beş yirmi dakikalık bir işlemle rahimin içinden parçalanıyor. Patolojiye gidiliyor. on gün sonra sonuç çıkıyor. Sonuca göre hastanla konuşuluyor. Eğer kanser çıkarsa direkt ameliyata alınıyor. Ee, yok e, normal bir e, hormon bozukluğu çıkarsa tedaviye başlanıyor ve hasta tamamen iyileşmeye gidiyor.